Operasyonun şu anki kapsamına baktığımızda da sadece Cerablus'a yönelik bir operasyon olmadığını zaten görüyoruz sabahın erken saatlerinden bu yana. Yaklaşık Cerablus'tan on on beş kilometre kadar batıya uzanan bir hat üzerinde çeşitli noktalar belirli aralıklarla vuruluyordu. Topçular tarafından, obüsler tarafından vuruluyordu. Jetler Cerablus'taki hedefleri vurmuşlardı. Ee, ama şu an itibariyle saat on bir itibariyle tanklar da devreye girdi ve IŞİD hedeflerini onlar da vurmaya başladılar.
Söylüyorum Melia'ya versinler görüntüleri.
Bir taraftan tabii karşıdan da atış geliyor. Zaman zaman e, uzun namlulu silahlardan atışlar olduğunu görüyoruz. E, sanırım bir noktadan daha tanklar şu anda e, içeriye doğru hareketlendi. Savaş Daldal'dan rica edeceğim. Yine karşı bir tepede e, yalnız bu e, tankların namluları Cerablus'a doğru dönük. O bölgeye doğru bir hareketlilik var şu anda. Yine e, o alanda Suriye toprakları, orada e, tankları görüyoruz. Yine buradan görebildiğim kadarıyla yedi sekiz adet tank orada. Tabii bu tepenin arkasında da yerleşim birimleri var. IŞİD'in kontrolünde olan noktalar var. IŞİD terör örgütü üyelerinin mevzilendiği yerler var. İşte onlar da o noktalara doğru ilerliyor olabilir veya arka taraftan Cerablus'a doğru bir harekat olabilir. Ee, ama her iki yönden şu anda e, hem e, ortada kalan ve sabahtan bu yana e, bombardımana tutulan o e, köyün hem sağında hem solunda hem batısında hem de e, doğusunda e, Türk Silahlı Kuvvetlerine ait tanklar var. Suriye topraklarına girmiş vaziyetteler şu anda ve e, bu operasyona doğrudan sahada destek veriyorlar. Her e, şu an sayabildiğimiz kadarıyla toplamda e, yirmi kadar tank e, Suriye topraklarına girmiş durumda, Suriye'ye girmiş durumda. Türk Silahlı Kuvvetlerine ait tanklar e, ve dediğimiz gibi IŞİD hedeflerine yönelik bir bombardıman düzenliyorlar şu anda.